Çocuklar, Fatih Selim'in tavşanlarının kafesi yine çok kirlenmiş. Anneciğim gösterelim mi? Bak ne yapmışlar evlerini, nasıl kirletmişler.
Açalım kapalıklarını, aç bakalım.
Bakın çocuklar, bu kafesin içerisini biz tertemiz yapıyoruz. Onlar şuraları nasıl kirletmişler gördünüz mü? Her şeyleri dökmüşler yerlere. Çok fena yapmışlar.
Aa, köpekleri mi açıyorsun sen?
Burada da onun yavruları var. Anne tavşanın yavruları var. Onlara da bakalım biraz büyümüşler mi? Burası da anne tavşanın odası. Yavrularımıza bakın ne kadar büyüdüler onlar ya. Tombik tombik oldular. <laughs> Bir tanesi sarı. Çok tatlı bir sarı. Beyaz, sürmeli gözlü. Sonra bir tanesi de siyah. Fatih Selim şimdi onları baban tek tek kenara çıkarsın. Tamam mı? Sonra evini buradan kaldıracağız. Temiz yere koyacağız. Sonra altını yıkayacağız. Ve yine yerlerine koyacağız onları. Bakın çocuklar ne kadar minnak tavşanlarımız var.
Mama kaplarının içine koyalım mı annesi?
Ah olur ama mama kabının içerisinde sonra bir şey olmasın.
Olmaz.
Göster bakalım bize. <gasps> Ne kadar minnoşsun sen ya.
Uzun uzun kulakları var.
Bakayım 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 göster.
Bak sürmeli gözlü bu da.
Oo, şuna baksana ne kadar tatlı. Efendim annem. Baksana sarısı da burada. Sonra bir tane daha. 4. Oy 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 yavaş. 5. Ay oy oy mama kabının içine sığdılar. Sonuncusu da geldi. Bakın 6 tane minik sevimli yavru. Kardeş bunlar hepsi de. Çok şekerler gördünüz mü?
Zıplıyorlar yukarılara.
Zıp zıp zıplıyorlar yaramazlar ya. Ne yapıyorlar böyle, mama mı yiyorlar acaba? Annelerini arıyor olabilirler mi? Belki de annelerini arıyorlardır. Tombik tavşan. Ah kaşınıyor bile, baksana büyümüş de kaşınmalara başlamış ya.
Fatih Selim ne kadar güzel, bakar mısın?
Çok güzeller.
Şu kulaklara bak, kulaklara, kulak, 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 kulak.
<laughs> Evet, baban eldiven taktığı için elleyebiliyor, yoksa elleyemiyoruz, tamam mı?
Zıplıyorlar, zıplıyorlar.
Şimdi hadi kafesimizi bir temizleyelim güzel güzel, tertemiz olsun. Şuraya bak nasıl mahvetmişler her yeri. Yaramazlar, çok kirletmişler evimizi.
Kapatıyoruz.
Oy şuraya bak bak bak, bir tabak dolusu tavşan. <laughs> Bir tabak dolusu tavşan görmek ister misiniz? Böyle uyuyorlar bak. Şimdi burayı temizleme zamanı çocuklar. Çok işimiz var bizim. Minik tavşan ne yapıyorsun? Seni gidi seni. Sen çok şeker bir şeysin.
Bu abi herhalde, abi.
Aa, baksana nasıl koşuyor.
Bu abi herhalde.
Yaramaz seni. Bak zıplıyor Fatih Selim.
Önüme atlıyor.
Hemen kaçacak galiba şimdi buradan. Nereye gideceksin tavşan, kardeşlerinin yanında durmalısın sen. Bak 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 minicik nasıl gidiyor. Ay toprakların içine kaçacak şimdi. Oraya gitme. Gel bu tarafa, bu tarafa.
Ay Fatih Selim buraya kaçıyor. Dur annem bak şuradan çıkacak herhalde. Gel. Gel, senin kardeşlerin burada, nereye gidiyorsun? Oralara gidilmez ki. Güzel kızım gel.
Orada ev.
Minnoş'a bak bak nasıl gidiyor. <laughs> Annesi nerede? Annelerini buraya getirsen onların, koş. Fatih Selim annelerini bulmaya gitti. Annesiyle babasını çağıracak şimdi. Bak bak gidişe bak, kaybolacaksın. Nasıl gidiyorsun sen? Yampiri yampiri gidişe bak ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Ne kadar tatlı bir şey bu. Kaçak var burada bir tane. Hiç kardeşlerin kaçmıyor, sen çok yaramazsın. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel gel. Bak kafesini buldu, kafesine gitmeye çalışıyor, gördün mü? Yavrucuklar, kardeşiniz kaçtı. <laughs> Ya minnoşko. Anneleri geldi şimdi, yavrularını dışarıda gördü. Onlara diyor ki gitme diyor, babası da geldi. Sakın diyor gitme hiçbir yere, eve git diyor. Aç anneciğim kapıyı, anneleri gelip onlara baksın. Kapıyı aç, yavru tavşan da belki içeri girer. Aç annem kapıyı. Yavru tavşanımız içeri girmek ister belki. Bak annen seni arıyor. Ne işin var senin orada ya? Gelsene buraya. Bu çok yaramaz. Gördünüz mü? Efendim anneciğim. Çok yaramaz bu tavşan. Minik tavşan annesini arıyor. Annesi de onu arıyor. Babası da onu arıyor. Bakın bütün kardeşleri de burada. Anne tavşan çok heyecanlandı. Benim yavrularımın dışarıda ne işi var diyor. Onları kafese götürmem lazım. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyor. Yavrularını kurtarması gerekiyor şu anda. Yavrularını nasıl kurtarsın acaba? Ne yapması lazım bilemiyor ki. Bak baba tavşan da yavruların yanına gitti. Onlarla ilgileniyor şu anda. Onlara yardım etmeye çalışıyor. Buradaki yavru tavşan yine kaçmaya devam ediyor. Yavru tavşan sen kaçmaya devam ediyorsun ama annen seni arıyor. Gel kardeşlerinin yanına gel sen. Seni gidi seni. Küçük tavşan. Kardeşiniz kaçtı, sizin haberiniz var mı? Kardeşiniz kaçtı bile. <laughs> Baba tavşan burada. Anne tavşan da burada. Fatih Selim de burada. Fatih Selim'in babası da burada. Bakın güzel güzel temizlik yapıyor. Tavşanların tellerini yıkıyor çünkü yerleri kazıyorlar. Oraları yıkamamız gerekiyor bizim. Şimdi bu kafesin altını güzelce temizleyeceğiz. Bakın buraları pisletmişler. Çok pis. Her yer çok pis olmuş. Gördünüz mü? Bu tavşanlar çok yaramazlar. Çok çok. Bir de beyaz tavşan tombik oldu. Çok büyüdü. Bak aynı bir tombalak. <laughs> Yuvarlana yuvarlana koşuyor. O kadar tombik ki. Annesi ona çok yemek yedirmiş. Yavru tavşan annesini bulamadı. Hala arıyor. Bak burada annesi uyattı bile. Bıraktı onu aramayı artık.
Fatih Selim eldiven getirdi. Ellerimize takacağız ve yavruları elleyeceğiz şimdi. Çünkü eldivensiz ellemiyoruz. Bizim elimizin kokusu tavşanlara eğer sinerse anneleri onları yabancılayabilirmiş. O yüzden hiçbir zaman onlara çıplak elle dokunmuyoruz. Eldiven takıyoruz, sonra da onlara dokunacağız. Yaşasın. İşte eldivenlerimizi taktık. Şimdi yavrulara dokunma zamanı. Galiba biz hazırlanana kadar onlar da uyumuşlar. Çocuklar bakın, tavşanlarımızı gördünüz mü? Fatih Selim abisi eldivenlerini taktı. Şimdi onu seveceğiz. Ne kadar minicikler ya. Çok tatlılar.
Gözlere bakar mısın? Gözlere bakar mısın?
Bak bak bak, sürmeli gözleri var onun.
Sürmeli ceylan, sürmeli.
Çok şeker bir şey.
Su göz açılayım.
Oo.
Evet.
<laughs> Fatih Selim çok tatlı şu, bak bak bak.
Şuna bakar mısın? Tontik tontik.
Yerim ben seni, o güzel gözlerini yerim ben senin ya. <laughs> Ne kadar tatlısın sen.
Bak sarıyı da tutalım.
Tut.
Bak sarıyı da tutalım.
Abisi tutsun mu bir tane? Sarı sarı.
Zıplıyorlar, zıplıyorlar. Ellerinden zıplıyorlar.
Zıp zıp yapıyor evet. Fatih Selim de alıyor bak eline bir tanesini. Oo, atlar şimdi aşağı, biraz aşağıda tut anneciğim. Sarı tavşanı.
Şimdi siyahı da sevelim.
Oh, oh, yerim ben seni. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya.
<laughs> Kulaklara bakar mısın?
<laughs> Kulaklarını da yerim senin.
Kulaklar, kulaklar.
Fatih Selim abisinin bir sürü tavşanı var. Şimdi bakın çocuklar, bunlara tek tek isim koymamız lazım. Acaba isimleri ne olsun bunların? Fatih Selim, isimlerini ne koyalım anneciğim? Hiçbir şey mi? Ama olmaz ki. Say bakalım kaç taneler anneciğim, say.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? En küçükten başlayalım. Buna Yusuf diyelim. Tamam mı?
<laughs> Yusuf mu?
Pardon, Ömer diyelim. Yusuf diyelim.
Heh.
Ondan sonra Enes diyelim.
Heh.
Hamza diyelim.
Evet.
Emircan diyelim. Buna da Fatih Selim diyelim.
Ay.
<laughs>
<laughs> Çok şekerler bunlar ya.
Bu Emircan oluyor, Emircan.
Fatih Selim, ben de elime bir tane alabilir miyim? Mesela bir tanesini.
Bak şu çok masum, çok masum bu.
Ver bakayım onu bana.
Çok masum bu.
Oo, oo, çok masum dedik ama sen çok yaramaz çıktın. Hoppacık hoppacık, dur, korkma korkma korkma. Seni sevmek istiyorum sadece. Sen çok güzelsin.
Ne kadar güzel gözleri var.
Yerim senin o güzel gözlerini. Çok tatlısın sen. <laughs>
Kucaklanmak.
Aa! Seni em.
Seni mi emiyor?
Ah, seni annesi mi zannetti? Fatih Selim annesi zannetmiş, baksana.
Bakar mısın, bakar mısın nasıl arıyor?
Kaçmaya çalışıyor galiba.
Bak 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 bak.
Ah Fatih Selim, baksana annem seni kokladı kaçtı. <laughs> Bak bak bak, bu da çok güzelmiş. Çok tatlıymış. Annesi nerede acaba? Anneleri gelsin.
Bak sana pamuklardan ne güzel Yatakları yapmış annesi onlara.
Evet, onlara pamuktan yatak yaptık biz.
Koy babacığım.
Gidiyor, sarı olan gidiyor. <laughs> Fatih Selim gidiyor. Tut onu anneciğim.
Dursun dursun bakalım nereye gidecek.
Sev anneciğim, sadece uzaktan böyle sev. Çocuklar eldiven kullanmadan hiç onlara dokunmuyoruz. Eldiven takarak dokunuyoruz. Çünkü anneleri yoksa onların kokusundan bulamaz. Bizim kokumuz onlara sinmesin diye, değil mi? <laughs> Ay çok güzeller. Harikalar, çok tatlılar. Yerim ben onları ya.
Baksana dördü bir arada sıcak durmak için hepsi yan yana koyun koyuna yatıyorlar.
<laughs> Oo. Biraz önce çimen yemeye çalışıyordu bir tanesi.
Baksana yiyorlar yine.
<laughs> Bak bak bak. Bak şuraya. Oo.
Baksana çimenleri emiyorlar.
Çok güzelsin sen. Gördüğünüz gibi sizi tavşanlarımızla, minik tavşanlarımızla tanıştırdık. Şimdi onları kafeslerine koyacağız. Çünkü burada şimdi o kadar büyümediler daha gezmek için.
Annesi de meraklı meraklı bakıyor orada.
Meraklı annesi oradan bizi izliyor. Acaba yavrularıma bir şey yapıyorlar mı diye. Bakın bir tane sarı, siyah ve 3 tane, 4 tane de beyaz tavşanımız var. Bunlardan bir tanesini Yusuf'lara hediye edeceğiz.
Gel gel. Gel gel.
Yusuflar sahiplenmek istiyorlar.
Gel bak yavrularına gel.
Yusuf'ların tavşanı olacak. Dur anneciğim.
Bak bak geliyor.
Annesi de burada işte. Arkadaşlar bizim tavşanlarımızı tekrar görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Koy babacığım yere.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bay bay yapalım hadi arkadaşlarımıza.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Fatih Selim. Görüşürüz. Tavşanlar bay bay.